Okula gidiyorum dedi. Okulda yok. O öğretmenleriyle konuşuyorum. Arkadaşlar teneffüse bile çıkmıyor bir çocuk diyor. Hani arkadaşlarıyla konuşuyor. Yok, onu da soruyor. Bir, biriyle gitti dediler hala. Ka- kamera kaydını şurada gördük dedi. Kamera kayıtlarına bakıyor. Aslı çıkmıyor. Hala tek başına görünüyor bir tane. Kamera kayıtları varmış. Polis var. Onlarla bakıyorlar. Ben de gideceğim. Dedim hani köpekten mi korktu, bir yere mi düştü? Her şey aklıma geliyor. Biri mi kaçırdı? Korktu mu diyor, biz de diyor. Ben, ben de öyle diyorum hala da. Ablası doğum yaptığı için ablasında kalıyordu. Okulda yakınıydı. Ee, yakın diye ben de oraya gidecektim. Okula gidiyorum diye çıkıyor. Okula gitmiyor. Gitmeyince saati geliyor, diyor ki anne diyor kardeşim kaçta geliyordu okuldan diyor. Ben dedim dört buçuk. Hani bitiyor. Baktık okula. Okula hiç gitmemiş o günü. Sonra ben geldim okul idaresine, hiç kimseyi bulamadım hiçbir şekilde. Artık emniyetlere, emniyete gittik, karakola haber verdik. Herkes diyor mesela şurada görüldü diyor. Oraya gidiyorsun Aslı yok. Hiçbir şey bulamıyorum. Görünme saati arkadaşının biri görmüş dolmuş durağında e, saat sekiz buçuk dokuz arası gördüm Gözde'yi gidiyordu diyor. Tek başına dendi. Bir yanında bir kişi var diyorlar. Hani gidiyorum, hani ele geçen delil ispatlı hiçbir şey bulamıyorum, görmüyorum. Okuldan gelmeyince merak ettim ben. Hani okuldan da hiçbir bildiri arama, kızınız geldi gitti diye arama olmadı bana. Ben aramaya, mücadele etmeye çabaladım, ulaşmaya çabaladım. Görenlerin, duyanların yardımını istiyorum.